Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban dört oynuyoruz. Evet, yeni çıkmış. Oyun yeni çıkmış arkadaşlar. Ve Garten of Banban dört yeni çıktı. Ve çok heyecanlıyım oynamaya. Haydi başlayalım oyuna. <clears throat> Çok heyecanlıyım. <clears throat> Haydi buraya. Selim vardı, gördüm. Gitti. Başlıyoruz galiba. <clears throat> Arkadaşlar hastayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar hastayım. Boğazım ağrıyor. Boğaz. Arkadaşlar hastayım. Boğazım boğazım ağrıyor. Birazcık boğazım ağrıyor. Ama bir şey yok. Haydi. Kuşumuz burada. Haydi sana ne yapacağım? Bunu eline mi alacağım? Kaç. Kaçın, kim geliyor? Alo. Aa. Hamataki geliyor. Arkadaşlar Hamataki ve Hamataki geliyor. Arkadaşlar Hamataki ve Tamataki geliyor. Ne yapacağım? Hopla bebeğim, geliyor. Şarkı da güzel yapılmış. Arkadaşlar şarkı çok güzel. Arkadaşlar şarkı çok güzel yapılmış. Beğendim. Ondan devam ediyorum. Kaç. Şarkı durdu. Aa, oradalar. Gel. Geldi. Nasıl sıkıştı? Hala onları biz aşağı tuttuk. Ne bu ne? Aa, anladım. Oraya. Balıcı. Ero. Gel. Aa. Bekle, bizi öldürüyor mu? Şu anda ben korkuyorum, bekle. Öldüremiyorlar, tamam. <clears throat> Ulan ne ara aşağı indi ya? Attığımızda bir yere düştüler galiba.
Haydi. Atla. Buraya atla. Düştüm. Birazcık da zor. Arkadaşlar bu arada Garten of Banban dört beş ya da e, altı, beş ya da dört gün önce çıktı. Bilgisayar sürümü. Mobil sürümü arkadaşlar, mobil sürümü iki ya da iki ya da üç gün önce e, sonra çıktı yani. Orada telefon bize yasaktı. Haydi buraya atla. Bunu buraya koyacağız galiba. Haydi atla sen oraya. O zaman bunu buraya alacağız. <clears throat> Burada. Kanka hadi buraya geç. Bu geliyor mu? Hadi gel. Ne oldu? Gelmiyor. Bug oldu. Haydi. Oh my god, ben bunu almak istiyorum. Ne oldu? Alo? Kim bizi sürüklüyor? Arkadaşlar şu an bizi biri sürüklüyor. Alo, kim bizi sürüklüyor? Alo. Arkadaş Arkadaşlar biri bizi sürüklüyor. Uyandık. Birazcık sesini açıp duymuyorsunuz.
Listen up, criminal. That whole act of you being unconscious won't work on me.
Silahım var. Bekle, bu bu şey değil mi Sheriff Toadster?
You're a prisoner now. You'll do what you're told without any questions.
Sheriff Toadster bu.
Understood?
Biz, biz neyiz?
Now your first task is very simple. I will ask you yes or no questions, and you'll answer them using the buttons on your left and right.
Ha, evet ve hayır soruları sor bana. Bu arada arkadaşlar ben bunu Play Store'da yüklemedim. Param yok.
Facing forward, the button on your right is a yes, and the button on your left is a no.
Ama sonra sileceğim Google'dan. Çünkü arkadaş arkadaşlar çünkü ben bunu Google'dan yükledim. Evet.
Question one.
Google'dan arkadaşlar Google'dan yüklediğim için böyle biraz.
Someone locked the baller criminals in the swamp on the level above. Was that you?
Someone locked the criminals. Ben, evet ben onu yaptım ya. Sen beni götürdün.
You saved a lot of time for someone that needs every minute on their hand.
Ee, özür dilerim demek için de bunlar bunlar gerçek değil.
So thank you for that. That someone shall not be mentioned.
Sen bunları göz yapmışsın.
Moving on. Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
E, Cumhur Josh'u gördüm. Bir kere gördüm ama.
Really? I'm surprised you're still in one piece.
Bir, iki. Üç de.
Third question.
Üç defa gördüm.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Sheriff Toadster'ı üç defa gördüm onu. Sing Fling'ı bir, bir bölümde gördüm.
Oh. O da üç.
Adds up. Fourth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Ee, hayır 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 hayır. Jester. Jest dedi ki <clears throat> dedi ki Jester'ı gördün mü? Jester'a yani gittin mi, gördün mü?
I thought so. You must have come from the floors above.
Diyor ben zaten
Fifth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
ne yap ne yap onu görüyorum zaten her gün.
That one gives me the creeps.
Ne?
Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Ee, seni hiç görmedim.
I hope the rest of your answers were as truthful as this one. All right, grab your belongings from the back and step out of the room.
Tamam. Eşyalarını al git. <clears throat> Aldım. Silah da silah yok, böyle yaptı elini, iki elini.
What a waste of time. You don't even work here.
Sen burada burada çalışmıyorsun.
What on earth are you doing this deep down anyway, partner? You know what?
Partner. Evet arkadaş.
Follow me. We can talk more inside.
Arkadaşlar.
It's not very safe out here.
Arkadaşlar bana partner dedi. Ben şimdi onun arkadaş arkadaşlar ilk defa bana partner. Arkadaşlar bana partner dedi. Evet.
Careful here. It's not very sturdy.
Hmm. Burası şey değilmiş. <clears throat> Daha zıplamayacağım. Şimdi ben burayı açacağım. <clears throat> Açamıyoruz. Bug var. Geriden başlatayım mı? He, bu açılmış.
Welcome to the kingdom.
Sheriff Toadster bu a kraliçe. Kraliçenin olduğu yere geldik. Bekle.
It's not up to me to decide what to do with your partner.
Aa evet, Queen Bouncelia bu.
We need to talk to the queen.
Aa evet, doğru söylemişsin.
And when we do, show respect.
Kraliçeyle konuşmamız lazım. Queen. Queen demek Queen Bouncelia bu. Ark Arkadaşlar bu şey değil mi? Ar Arkadaşlar bu şey değil mi? Queen Bouncelia bu arkadaş. Arkadaşlar bu Queen Bouncelia. Hayır, merhaba Queen Bouncelia. Queen Bouncelia. Arkadaşlar Queen Bouncelia'yı gördük. Kart varmış.
Your Majesty,
Ne?
I finished interrogating the new captive.
And how would you rate the fruitfulness of that interrogation on a scale of one to ten?
Niye birden on?
Zero. They don't talk much.
Sıfır mı? Ben konuşmuyorum.
I think they came from the surface.
Ben konuşayım şimdi ama.
The surface? That's a new one. Hmm. Did they say what they're doing down here?
Aa, yukarı çıkmayı deneyeceğiz.
I'm afraid not.
Korktum.
I think I know. A worried parent can spot another worried parent from a mile away.
I've heard the screams and the crash from above. You're here in search of your child.
Yukarıda sesleri.
I fear you won't find him.
Ee çocuğun. Sen nereden biliyorsun çocuğumu arıyorum diye?
Most humans have ceased to come down to this floor for quite some time now.
Sen nereden biliyorsun çocuğumu arıyorum?
We can help with getting you back up to the upper floors, but allow us to introduce ourselves first.
Aa, şimdi bize biz şimdi üç tane bir şey. Aa, şimdi yukarı çıkmamız lazım.
I am Queen Bouncelia, the ruler of the kingdom.
Asansörle. Nasıl yapacağız? Aa, ben Queen Bouncelia.
This is Sheriff Toadster, the protector and only other citizen of the kingdom.
Aa, ben Queen Bouncelia. Queen Bouncelia. Bu da Sheriff Toadster.
I apologize on behalf of both myself and the sheriff for the rough reception.
Sheriff Toadster. Aa, sen aa, ona yardım ediyormuş. Sen ne kadar büyüksün.
We've all been a little on edge lately. I'm sure you can understand. Uh, how's the elevator back up doing, Sheriff?
Not too well. It's missing some crucial parts.
Ee, parçaları bulacakmışız.
Three to be exact.
Sonra bitti.
Do you know where these parts are?
Yes, Your Majesty. I was previously too occupied to go and collect them.
The coming hours will be rough for us all.
Yıldız da varmış şapkası.
But this is not your battle, parent. Sheriff, accompany the parent and go grab the missing parts.
But Your Majesty, we should be focused on protecting you.
You will, once you two get back with the parts in hand.
Ee,
All right, you heard the lady. Let's head to the station, partner.
bu da bu adam şey yazıyor. Sheriff Toadster ve Jester.
You get by too well for someone who doesn't utter a word.
Ağzımı kilitli.
You know that? Maybe I should talk less and see where that gets me. Much of what the Queen has said really downplayed our situation.
Hadi gidelim.
We're in trouble. A lot of trouble, partner.
Bekle bakabilir miyim bir?
The Queen's jester has gone rogue. No matter what happens, must not make the Queen laugh.
Bak Bon Queen Bouncelia. Queen Bouncelia burada. Sheriff Toadster burada.
Otherwise, what's in her pouch escapes, and we all die.
Tamam. Aa, kuşumuz geldi. Nereye geldi? <clears throat> Hadi biz gidelim. Bağda da güzel bir kraliçe içine gidiyoruz ya. Şarkı koymuşlar yani soundtrack, yeni güzel bir soundtrack. O e, Jester. Arkadaşlar Jess Arkadaşlar Jester orada. Jester.
Alo.
The three parts of the elevator are scattered across three stations, which we can get to using this old transport system. I believe it's two tickets per rider. Two for me, two for you, and two for Little Beak here. There should be some scattered around here.
Tamam, iki tane ticket bu. İki bana ticket, iki e, Sheriff Toadster'a, iki tane de küçük şeye. Küçük, iki tane de küçük kuşamış. Sheriff Toadster. Jester oradaydı. Bir, iki. Bir, iki. Böyle yapayım da gitmesin. Haydi bitti. Jester hayır. Benim oraya ticket var. Gitti. Alo. Bir şey mi gördüm? Arkadaşlar bir şey gördüyseniz ve alarken Just böyle bir Jester olan bir şey vardı, öyle duruyordu. Ve ben baktım yok oldu. Aldım şu anda ikisi iki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu ne? İngilizce. İngilizce biliyorum da.
All aboard.
Arkadaş, arkadaşlar İngilizce biliyorum da ama çok bilmiyorum. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Phoenix sektöre gitmiyoruz. Yandakine gidiyoruz bence. Hı. Sarıya gidecek
You know, I get your confusion, partner.
Aa, kuşum orada kaldı.
I really do. What's a massive bipedal toad with a hat protecting a giant purple kangaroo queen for? After I was thrown down here by your kind like I was trash, I was hopeless, nameless, cold, and miles away from the promised surface.
Oh my god, ne dedi ya? Ne? Arkadaşlar dedi ki İngilizce, İngilizce nasıl renkleri söylüyorum?
Long story short, I was found and accepted at my lowest. It was then that I declared myself the ultimate protector of the queen.
Bilmiyorum yani. De bir renk dedi.
It's a cause worth fighting for.
Dedi kocaman bir kenguru nasıl bir kraliçe olur dedi.
Good-hearted individuals deserve protection.
Aa, orada. Alo, kuşum orada. Onu alacaksın, senin suçun.
We're here, partner. Let's get this over with.
Burada. O şimdi de onun adı. Hayır, sakın deme. Bitter Giggle.
The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridors.
Hayır, bu Bitter Giggles. Arkadaşlar bu Bitter Jiggles.
But it looks like the door's locked.
Alo, hello. Bir Jester mi Bitter Jiggles mı? Arkadaşlar yazın Bitter Jiggles mı yok? Arkadaşlar yazın Bitter Giggle, Bitter Jiggles. Arkadaşlar yazın Bitter Jiggles mı yoksa yoksa Jester mı? Kafam karıştı. Bitter Jiggles ne yapıyor orada? Al orayı. Ne diyor? Bitter. Arkadaşlar bakalım ne diyormuş. Bitter Jiggles. Bitter Jiggles says nothing is as precious as smiles. Tell a joke. Wherever you walk. Ee, bana küfür söyledi şu an. <clears throat> Aa bak orada. Açtık bunu. <clears throat> Gidiyoruz.
Oh, what? What's happening?
Hayır.
You stay in there and don't move. I'll figure out a way to get the door open.
Aa, ama sen bir şey... Ama bunun suçu. Bu olmaz. Arkadaşlar demedi.
Hi, I'm a hungry snake. Do you have any food?
Ee, yemeğim var mı bir yılı? <clears throat> Al sana yemeğim var. Bitter Jiggles. Arkadaşlar Bitter Jiggles geliyor. Ay Bitter Jiggles geliyor. Açsana Bitter
Prepare to get toasted! These toad stars never disappoint, partner. That, my friend, was the jester I was talking about. A K A Bitter Giggle. He now knows we're not in the kingdom.
Arkadaş adı Jester Aka.
Let's grab the part and get out of here.
Arkadaş adı Jester Aka Bitter Giggle. Arkadaşlar yani bu kadar Bitter Giggle diyorum ya. Buraya mı gideceğiz?
Wait. I know my enemies.
Arkadaşlar, arkadaşlar özür dilerim videoyu durdurdum diye ama ne yapacağız? Şu an dedi ki burası şey. Ne yazıyor? Can't seems dangerous. Ağzı. Ses çıkartırsa ha. <clears throat> Yoksa böyle mi? Etkileşim böyle mi? Böyle galiba. Lan bu tek yol kaldı burada. Burası. <clears throat> E, geçiyoruz. Aferin lan. Alo. <clears throat> Burası, buradan geçiyoruz o zaman. <clears throat> Tamam. Buradan galiba. Buradan değil. Öbürüne bakacağım. Şey yok. Geçtik. Ee, seni bırakmam lazım. Burası neresi? <clears throat> Wanted dead or alive. Alo.
That's the part we need from this section. Let's head back and see if it'll fit.
Şu an arkadaşlar, şu anda galiba kapandı her yer. Evet bak, hava gelmiyor. Galiba <coughs> arkadaşlar galiba içeride galiba o kreatür mü ne kreatür galiba çıkıyordu, öbür vente giriyordu ama kapandı hepsi. O yüzden gelemedim. Gidiyoruz. Bakalım bu videoyu bitirebilir miyim? <clears throat> Bilmiyorum şu anda. <clears throat> Ne oldu? Geldik.
Let's head for the elevator to see if the part fits.
Gidelim. Diye bu şeyi götürelim. Bunu bekleyeceğim. O bir de önde. O bir de önde ya. Ben daha arkadayım. Bu zaten e, en arkada zaten. Haydi gidelim. Hadi giyin.
Perfect. That's one of three. I'll stay here and put everything together. For now, maybe just hang around the place and talk to the queen when you're ready.
Nerede? Nereye gitti? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. İkinci bölümü istiyorsanız like ve abone olun ve bay bay.